Hepinize sevgiler arkadaşlar. 9 Haziran Salı günündeyiz. Pazartesiyi Salıya bağlayan gece yarısından sonra 4 sularında Ay Kova burcuna geçiş yapıyor. Ay Kova burcundayken sosyal toplumsal konulara karşı biraz daha duyarlı olduğumuz bir hale geliriz. Daha gerçekçi, modern, yenilikçi, özgürlükçü bakış açılarıyla hareket etmek isteriz. Adalet ve hakkaniyet anlayışımız biraz daha ön plana çıkabilir. Mantık çerçevesinde ilerleriz arkadaşlar. Kararlarımızı mantığımızla alırız aslına bakarsanız. Çok duygulara yer vermek bize gerçekçi gelmeyecektir çünkü. Bir şeye ikna olabilmemiz için kesin kanıtları görmek isteriz. Yani o bilimsel anlamda 2 kere 2 4 eder kanıtlarını görmek, hissetmek isteriz. Bunu da elde edebilmek için sorgularız karşımızdakileri aslına bakarsanız. Dijital teknolojik konularla ilgili bir işimiz, projemiz varsa mesela bunları hayata geçirmek için aslında Ayın Kova burcunda olduğu zamanlar oldukça ideal olabiliyor. Sabah 6 sularında Ay Satürn'le kavuşuyor. Satürn retro durumda arkadaşlar. Hala Kova burcunda. O da işte Temmuz'un 3'ünde yanılmıyorsam Oğlak burcuna geri dönüyor ama şu anda hala Kova burcunda ve retro pozisyonda. Şimdi Ay'la kavuşumunda güne başlarken üstünden gelmek istediğimiz sorumluluklarda bazı engelleme ve kısıtlamalar, tekrar gözden geçirmemiz gereken bir takım unsurlar ön plana çıkabilir arkadaşlar. Özellikle yaşça bizden büyük, tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerin bizi yönlendirmesine izin vermemiz gerekir aslına bakarsanız. Onların o deneyim ve tecrübeleri bizi daha doğru yola yönlendirebilir. Daha önceki hatalarımızı ekarte edebilme şansını bize sağlayabilir arkadaşlar. Diğer taraftan Ay-Satürn kavuşumlarında biraz depresif hissedebiliriz. Biraz böyle kendi kararlarımız, kendi özgürlüklerimiz böyle baskılanıyormuş gibi bir hissiyata kapılabiliriz. Bu da bizi hani biraz böyle mutsuz kılabilir diye düşünüyorum. Akşam 20.30'da ise Ay ile Uranüs arasında stresli etkileşim devreye giriyor. Bu durum bazı duygusal iniş çıkışları beraberinde getirebilir arkadaşlar. Uranüs modern astrolojide Kova burcunu yöneten gezegen, Ay da Kova burcunda. İkisi arasındaki o stresli etkileşim, dediğim gibi böyle hani özgürlüklerin çok fazla kısıtlanmış olması, hayatımızda çok fazla kontrolün elimizden çıkıyormuş gibi hissediyor olmak yönünde etkiler barındırabilir. Uranüs Boğa burcunda olduğu için finansal konularla alakalı olarak duygusal anlamda kendimizi biraz böyle hani kötü hissedebiliriz belki. Bunlara bir çıkış yolu aramak yönünde etkiler gelebilir. Ani beklenmeyen bir takım tatsız haberler gelebilir. Bu biraz tadımızı kaçırabilir gibi. Fakat hemen 22 sularında Ay ile Venüs arasındaki pozitif etkileşim devreye giriyor. Burada hani mantık olarak artık kontrol ele alınıyor aslına bakarsanız. O hani içimizdeki huzursuzluğu giderebileceğimiz çıkış noktaları karşımıza gelebilir. Venüs retro durumda olduğu için Yetenek ve becerilerimizi daha önceden mesela hani bir olayla alakalı, bir konuyla alakalı ortaya koyduysak, başarısız olduysak onu düzeltebilmekle ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Çıkış yollarını bulabiliriz belki. Sonuçta Venüs hayattan zevk aldığımız konuları gösterir. Ayla arasında pozitif etkileşim varsa duygusal anlamda da kendimizi biraz daha hani o depresif halden çıkıp biraz daha rahat hissedeceğimiz bir şekilde günü tamamlıyor durumda olabiliriz. Burada özellikle sosyal çevremizde arkadaşların da biraz desteğini alabilmek. Çünkü Venüs hani ikili ilişkiler, romantizm, hem sevgilimiz, ilişkide olduğumuz kişinin veya hani sosyal çevremizde arkadaşlarımızın rahatlatıcı etkilerini de ortaya çıkartabilir arkadaşlar. Salı günü kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir salı geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olabilme fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.